Bahtiyar odur ki Haşim Beyefendi, umuru dünyeviyeden kaybettiğine mahzun, kazandığına mesrur olmaz. Yani Türkçesi nedir Haşim abi? Diyor siz akıllı, zeki, talihli, Allah katında değerli varlıklarsanız sizin gözünüzde dünyada kaybettiğiniz bir şey sizi üzmemesi lazım. Veya kazandığınız bir şey sizi mutlu etmemesi lazım. Böyle wow lan gördün mü işte hani işe girdim, onu aldım, bunu aldım, bunu yaptık. Bunlar seni çok mutlu etmemesi lazım. Esasen Gazze'nin seni huzursuz etmesi lazım. Yani bu öz eleştiri bu son iki aydır özellikle çok yapıyorum. Yani mesela normal medresedeki derslerin en az haftada birini toplu merkezi bir yerde yapabilmeliydik. Tepkimizi saatli verebilmeliydik. Maaşımızın en azından bir kısmını, zamanımızın en azından bir kısmını, çoluk çocuklarımızın en azından bir kısmını, hiç değilse beynimizin, ruhumuzun ve aklımızın bir kısmını Gazze'deki müminlere ve Müslümanlara, yani saadetimizi, mesruriyetimizi ve hüzünümüzü, kederimizi orayla orantılı edebilmeliydik. Oradaki volüm güzelse bizdeki ses tuk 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 çok çıkması lazımdı. Oradaki çığlık çoksa bizdeki kalp hüzünü tuk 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 çok atmalıydı. Onlar mutluysa biz mutlu olabilmeliydik. Onlar kurtulduğunda biz huzur bulmalıydık. Aksi halde ya vallahi kimse de bir şey yapamıyor, ya bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Bak ne kadar yaralı kalpler. Mesela hiç Allah rahmet etsin, çok değerli bir alim vardı, vefat etmiş şimdi. O diyordu, yok mu bir damla göz yok, gözyaşı dökecek, Rabbinden talep edecek biri yok mu? Biri ihtizaza, Allah Azze ve Celle'yi ihtizaza haşa. Yok mu bir tanesi yani? Öyle bir dua etsin ki bir gözyaşıyla, bu ben de olabilirim. Ben suçu sana atıp, sana atıp kurtulamam ki. Üstadımızın tabiriyle bahaneyi, suçu, günahımızı, bahanemizi başkasının üzerine atıp kendimizi kurtaramayız. Ben bir zatı Hüseyin Aşan olarak bir zatı ben mesul.